Evet abi, Half-Life'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Black Mesa'daki yolculuğumuzda buraya kadar gelmiştik ve şimdi şuradan hemen aşağıya paşam. Çalışmıyor. Vallahi ben buradan kendim inemem hocam. Şimdi bak şuradan girebiliyoruz şöyle bir. Şöyle bir şu geçitten mi girelim? Burada birisi ölmüş. <laughs> Birisi yalnız. Ne var buradan bir güç falan mı vereceğim? Ne yapacağım? Oo evet. <laughs> Yani buradan bir şey yok gibi. Bunu da alayım yanımda götüreyim şöyle. Aşağı atarım şöyle gitsin. Bu niye çalışmıyor ya? Benim buradan aşağı atlamam mı gerekiyor? Atlayayım. <laughs> Ha buradan bir güç switch'i varmış abi. Bunu kaldırdım tamam. Canı da fullledik. Bu kapı da açılmış oldu güzel. Artık gidebiliriz. Aha vallahi gökten yağıyorlar. Maşallah maşallah. Buna böyle gelişini havada vurabiliyor muyum ya? Allah. <laughs> Bu ne abi bu ne? <laughs> Sekerek üzerime gelmeye çalışıyorlar ya. Bunu havada yakalayabiliyor muyum lan? Atla bakayım bir havada seni yakalamaya çalışacağım. İşte buradayım buradayım. Aa yakalayamadım ya. Burada bir güvenlik görevlisi daha ölmüş. Şurada bir su birikintisi var abi. Buradan bir yere varılıyor mu acaba hocam? Yok açılmıyor. Bak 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 orada bir şeyler oluyor bir şeyler. Burada niye patlama oldu ya? Allah Allah ne patlattı burayı? Bilemiyorum abi. Şu borulardan geçelim. Aa buradan bir geçiş var. Ha buraya atlayamıyor muyum zaten? Ne? Bir takım platform bulmacaları. Şuradan bir inelim. İnelim bakalım diyecektim de. Buradan aşağı iniliyor. Ya şu kutulardan da var. Loot falan çıksa da böyle dedim anında çıktı ya. Oo. <laughs> Orada tavuklarla şey dövüşüyor ya. Lan. Şuradan daha güvenli bir iniş var gibi hocam. Biz buradan inelim. Evet. Bak şu tahta parçalarından bir tanesini alıyorum. Bu güzel kardeşimize hediye ediyorum. Buradan yüzerek karşıya geçilmiyor mu hocam? Sen beni tut çek yukarı lan. Tut çek yukarı beni. Aa, böyle olmaz ama abi. Ben oradan hızlanıp geçerdim ya. Yani burası da olur tabi. Bunu nasıl öldürdüğünde öldün acaba ya? Bu can şey bitmiş burada. <laughs> Bu kendi kendine yakalamış kutuyu çekiyor. Varilli. Aa bu patlar mı diyor. Hemen bir sıkalım. Aynen patlıyormuş. Hop bu da patlayacak. Kendi kendimize bir gerilim yaşadık ya. Buralar böyle bir aşırı sakin ya. Dar koridorlar. Evet buradan böyle zıplaya zıplaya gideceğiz galiba. Bu kapılar açılmıyor. Bu tarafa giriliyor mu? Buraya da girilmiyor. Tamam o zaman ben buradan gideyim mi hocam? Lan tam diyecektim ki ben hala öğretici modda mıyım diyecektim. İhtiyacım varmış. Güzel geçtik. Aç kapıyı bakayım. Ulan sanki aynı yerlerde geziyormuşum gibi gelmeye başladı ha. Geri mi döndüm lan yoksa? Peki neden? Tam ben geldiğimde oraya ışınlanıyorsun. Yoksa bize bir komplo mu hazırlamaya çalışıyorlar? Ne geldi?
Şunları kucaklayamıyor muyum ya? Hadi bakalım. Yani biraz daha yavaş ve biraz daha yürümeli başladı bölüm. Ah, iyi misiniz? Ha.
Hello?
Hello?
Who's there?
Hah. Oğlum dikkat edin, dikkat. Dayı nereye gidiyorsun ya? Kapıyı aç, kapıyı, kapıyı aç. Can getirdim, can. Şşt, can getirdim. Hiç yemin ediyorum hiç. Oo. Şimdi kapıyı açmadığı için onu şamarlayacağım. Neredesin lan?
Oh, Gordon. I know it was you.
Oo Gordon.
You in.
Bak kes lan.
Someone is bound to come and rescue us.
Abi sen geldim işte abi. Sen yerinde duruyordun ve ben seni kurtarmaya geldim. Benle gel, benle gel.
You're heading out there? By yourself?
Gidiyorum gidiyorum gel.
May God have mercy on your soul.
Sen bilirsin. Kola şişesiyle senin için bunları öldürüyorum, al. Tamam mı? Sen şimdi salak salak yürürken takılırsın makılırsın bunlara. Ha bunu kapattım. Ha iyi. Ulan madem oradan geçmenin bir anlamı yoktu. Ben elektriği niye kapattım? Sakin. Lan. Hocam buradan biz buraya boşuna mı geldik lan? Ben bu camı kırıp da <laughs> geçebiliyormuşum ki burada. Aa buralarda elektrik var. Şu elektrikli mi yani? Yo. Al. Şimdi burası açılıyor mu? Burası açılmıyor. Peki bu cam kırılıyor mu? Ama bu camdan girebiliyorum. Bak bu enteresan. Elektrik çarpacak mı? Ha suya girmediğin sürece çarpmam diyorsun. Hocam peki ben suya girmeyerek nereye varmak istemekteyim? Ha oraya gideceğim herhalde değil mi? Yani şu kapılar açılmıyorsa oraya gitmem lazım. Buralar nereye gidiyor böyle? Allah Allah, oradan nereye gidiyordum acaba ya? Orayı kullanmadım, bak buraya geldim.
Hey, over here. I need your help.
Ha buyur söyle.
One of these little buggers latched onto my buddy's head. We gotta get that thing off before.
Kardeşim kusura bakma, çok geç artık ya.
Hey, help just arrived.
Arkanda arkanda.
Wait, hey! What the hell? Get off of me! Oh, ah, oh.
Evet, yapacak bir şey yok. Lan bu tavuk bana pusu kurmuş lan burada. Ya yoksa o girmem gereken o elektrikli yer miydi abi? Oradan girip mi bunun arkasına çıkacağım? Öyleyse bana bir soda ver. Aa içtim lan. Canım bir artıyor ha soda içtikçe. Güzelmiş. Aa içeride şu yaratıktan var lan. Neyse ben şuradan bir geçeyim. Şimdi hocam buradan şuraya geçtik miydi? Bu elektrikler, bunlar elektrik falan çarptırtıyor tabi. Gel gel hop. Demek ki salak doktorları böyle öldürüyorlar. Şunu ver, şunu, şunu ver. İyi misin kardeş? Kapı aç, kapı açıkmış, şu camları kırarak girdim ya. Geldim geldim yavrum gel. Oy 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 oy.
Ya lan sıkacağım bunu. Hareketli bir şey var bak. Şimdi ben koşarak geçerim normalde buradan da. Şu kutunun arkasına geçeceğim, kutuyu parçalayacak. Tam mal gibi ortada kalacağım şimdi. Kutuyu tekleye tekleye gidiyorum. Bunu böyle altından vurabiliyor muyum ya? Ha durdu. Lan. Oğlum bu dönüyormuş lan. <laughs> Dur şuna bas. Yükseliyorum da hocam ben. Yani yanına geldim yanına. Sıkıyor bana. Sallan beni. <laughs> Ya ona basıp onun altına mı geçecektim ben? Peki buraya geçersem ne oluyor? Bak o şunlara sıkarken oraya geçeceğim bak. Buraya geçtim mesela ben. Ne oldu şimdi? Lan aynı yere geri mi döndüm lan? <laughs> Ay aşağılık oyun benimle dalga geçiyor ya. Bu kadar hızlı da algılamazsın ya. Ölüyordum lan az kalsın. <laughs> Tövbe tövbe. Ver can ver. Daha yeni gittiğim yerde zırh vardı. Onu da alacağım. Şimdi ben bunu niye yaptım ya? Kapı mı açılacak? Abi zaten bu tarafa gitmem gerekiyorsa falan var ya. Söverim.
Screams up at.
Ben de duydum.
You first.
Sen git hadi.
You're the boss. I'll hold the fort.
Yok ben korurum, sen git. Korkak seni. Geleceğim benimle.
Get on your game face, Doc.
Oğlum burada bak.
Yeah, I'll wait here.
Bekle bekle. Bekliyor musun hala? <laughs> Temizle yavrum temizle. Adama böyle iş yaptırırlar işte. Bir baktım işten kaytarmaya çalışıyor.
It could be help.
İş mi? Kim var orada? Bak duydum sesinizi bak. Abi gitme gitme ya oğlum. Ya bunların da hep aynı şekilde ölüyor olması. Ne zaman bir odaya girsem birisi havalandırma tarafından hortumlanıyor abi. Evet evet evet. Lan gel lan buraya.
You like that? Huh? Ah! Can a guy catch a break?
Bir tane daha var burada. Duydum seni konuşurken. Ne oldu aslanım? Ha? Gel gel. Aleykümselam. Burada konuşan şişt pişt diyen 2-3 kişi vardı. Onları bulayım bir. Gel sen gel gel gel. Gel şu kardeşimizi de besleyelim ya gel. Gelmeyeceğim burada. Şu taraftan gel. Şöyle gel. Gel azıcık sol. <laughs> Yarasın koçuma. Yeter artık. Yeter bu kadar beslendi.
Stay back! Take her! It's not my time!
Onu alma.
Don't worry, he's human. You're trying to escape.
Lan sen.
I'm coming with you.
Gel gel sen gelme lan.
I'm not so sure we should go to the surface. What if the world finds out what we're doing down here?
Suit yourself, Clifford.
Aynen Clifford.
All right, which way out of here?
I'm going to wait for a more commodious rescue squad.
Bekle bekle. Gel. Gel ablacığım, çıkış bu tarafta. Kusura bakma ateş ediyorum dibinde ama gel. Soda iç. Azıcık yere bas sen. Yere bas yere. Nasıl bir sakinlik abi.
Well played, sir. Well played. Ow!
<laughs> Eyvallah.
Excuse me.
Buyur. Buyur ya. Aa, sapık mıyım ben ya? Ne bu muamele? Buradan gel ama bak sen buna takılmayacak kadar zeki birine benziyorsun. Helal olsun. Burada bir kişi daha bulduk.
I just overheard a secure access transmission.
Ne diyormuş başkan?
Soldiers have arrived. They're coming to rescue us.
Güzel güzel. Tamam kes artık gel hadi. Hadi sen de gel.
You go on ahead. I'll catch up.
Ya abla gel biz gidelim ya. Bunlar yüreksiz yüreksiz. Lan. Evet. <laughs> Yani yazıklar olsun abla ya. Yazıklar olsun ya. Sana inanmıştım ben. Ya ben buradan koşarak geçemiyorum değil mi şimdi ya? Ne yapacağız? Ne koşuyorsun lan peşimde? Çevreyi kullanamıyoruz ya. Patlayacak şeyler var halbuki orada. Oo evet.
Hey, what are you still doing down here?
Az daha kafana sıkıyordum ha.
Get tops!
Geleceğim peşimde.
All right, I'm ready.
Güzel gel.
We have guests.
Reis sağ olasın yardımcı olduğun için. Bir de arkaya kaçmışsın.
You like that? Huh?
<laughs> Bir tane replikleri var bunların savaşırken ya. Evet evet, fantastic fantastic. Reis sen burada ölmüşsün.
So
Pardon, bu senin 5 yıl genç halinmiş.
I'll stick around out here while you go check things out. Don't get too lost, huh?
Peki peki. Bir tek o abla vardı yürekli bir şekilde peşimizden gelmek isteyen. O da yazık garibim gitti yani bir anda. O yukarıdaki şeyi öldürecektim ya. Biliyordum o kadının ona yakalanacağını. Test ettim onu. Zekasını gösterdi bana. Ben de ne yapayım, inandım abi. Geldim. Ay pardon pardon abla. Ben ne önüme çıkıyorum bir anda sende ya.
İyi misin?
I thought I'd be protected in here. Is there no
He olursun. Vallahi biz de bilmiyoruz yani. Yaratıklar geleli daha bir saat falan oldu. Eğer gelmek istersen benimle gel. Geleceksin. Gelmeyeceğim. Ne konuşmuyorsun lan? Ne haber abla bak. Tak diye nasıl buradayım? Al bakayım. Oo, burada iyi cephaneler varmış. Hadi <laughs> görüşürüz. Öl lan artık. Burası ne? Vay be, nereden nereye geldik? Bu benim daha yeni geldiğim, burada olduğum yer değil mi ya? Bu ne? Lan buradan geri çıkamıyorum lan. Ya nereye geldik yanlışlıkla ya? Neyse ben gideyim buradan ya. Ha, bir tane vana mı bulacağım şimdi? Nerede o? Kesin geldiğim yerde filandır biliyor musun? Lan buradaymış lan. Gözümüzün önündeymiş ya. Açıldı mı hocam bir şeyler? Dur bak. Ne için taktım ya ben onu? He. Ha, oradaki eti götürüyor ileriye. E ne iş yarıyor bu? Aa dur dur çözeceğim dur. Eti getir dur. Tam bunun bu arada olması lazım ki ben oradan geçeyim değil mi? Tamam, iş görür iş görür. Şimdi oraya şuradan mı çıkıyorduk? Buradan geçiyorum. Daha sonra böyle karşıya geçiyorum. Ve buradan öbür tarafa işte etimiz. Şılap şılap. Abi gözükmüyor bile ya. Karanlığın içinden geldi yani. Oyunun yarısı havalandırmalarda geçiyor ya. Birinin gölgesinden öbürü gözükmüyor ha. İyi misiniz beyler? Hop, nasıl indim tepeden?
Freeman! Good heavens! You gave me quite a scare.
Don't.
Ne var lan?
We gotta head for the surface.
Aynen öyle.
Oh, the elevator's out of order.
We can still climb.
Sen yürekli bir abiye benziyorsun.
You're the boss. I'll hold the fort.
Bir kere de şaşırtın be kardeşim. Sen geliyor mu?
Godspeed.
Yolunu açıyorsun. Eyvallah beyler eyvallah. Yukarı çıkabiliyorsun peki? O kapı niye var? Tam olarak silah kullanmam gereken birisi. Pat. Güzel abi güzel. Pompalı kullanmak zevkli ya. Mermisi bol bulunuyordur inşallah. Gel gel. Buraya gelin buraya. Geleceğiniz mi? Aşağıdaki kapı niye vardı ya? Ben bir oraya gidip bakmak istiyorum. Merhabalar beyler, yukarı çıkmayın sakın.
You don't still think...
Aa, bu oradaki polis. Hala buradan mı bekliyorsun lan?
Yeah, we might live longer if we work together.
Aa güzel. Gel. Asıl adam olan sensin ya. Sen gelmek istiyor musun?
Yeah, let's go.
Oğlum ne oldu lan size? Sen geleceksin mi?
Onward!
Bunlar bir gaza geldiler. Bunlara bir şeyler oldu. Beraber bir yolculuğa çıkıyoruz abi. Hadi bakalım. Lan dur lan dur, sakin olun. Oraya buraya salak saçma sıkmaya başladılar. Neyse abi, o zaman bu bölüm burada kalsın. <laughs> Diğer bölüm ekipçek bir aksiyona dalarız. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.
Do you smell what I smell?
Alıyorum ceset kokusu.